Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün karpuz kabuğundan reçel yapacağım. Bu aparatta önce küp doğrayacağım. Kabuğunun yeşil yerlerini soydum. Bu şekilde doğrayıp hepsini haşlamaya bırakacağım. Karpuz kabuklarımı doğradım, tencereye koydum. İçerisine 2 su bardağı, normal klasik su bardağıyla su koydum. Şimdi ocağımın üzerine koyup 10-15 dakika haşlayacağım. Üzerine 4 bardak şeker koyacağım. Karpuz kabuklarımın içerisine 3-4 tane karanfil attım. Cezvenin içerisinde nar çiçeği kaynatıyorum. Rengi olması için bunu da reçelimin içerisine dökeceğim. Karpuz kabuklarım pişti. Ama 2 su bardağı su az geldi. Bir daha koydum su bardağıyla. Pişen karpuz kabuklarımın üzerine 4 bardak şekerimi koydum. Önceden yapmış olduğum nar çiçeği suyunu da ekledim. Pişmeye bıraktım şimdi. 20-25 dakika bir kaynasın. Koyuluğuna baktıktan sonra limon tuzunu da ekleyip bitmiş olacak. Reçelim oldu. Şimdi limon tuzunu koyacağım. Nar çiçeğinin rengi lila gibi oldu. Onun için çok az bir gıda boyası koydum içerisine. Çok güzel rengi oldu. Şimdi bir kahve kaşığı, küçük kahve kaşığıyla limon tuzu koyacağım içerisine. Reçelimden bir kaseye biraz böldüm. Rengi, kıvamı çok güzel olmuş. Akışkanlığı da çok güzel.